Teknoloji Okulu'ndan herkese merhabalar. Son günlerde Türkiye'nin gündeminde WhatsApp var. Peki halk hangi mesajlaşma uygulamasını kullanıyor? Gelin hep beraber öğrenelim. Hangi mesajlaşma uygulamasını kullanıyorsunuz? Şu andaki kullandığım WhatsApp mesajlaşmasını kullanıyorum. Peki kullanmaya devam edecek misiniz yoksa başka bir uygulamaya geçecek misiniz? Şu an için düşünmüyorum. Eğer daha sonra herhangi bir şey olursa belki dönerim yani. Bir mesajlaşmasına olabilir. Peki siz hangi mesajlaşma uygulamasını kullanıyorsunuz? Telegram ve WhatsApp. Peki WhatsApp'a devam edecek misiniz yoksa? Telegram devam edeceğim şundan dolayı Google zaten e, her türlü erişme sahip. Ya bunu Google yaparken Facebook neden yapmasın yani? Vallahi ben fazla kullanmıyorum da işte WhatsApp var iş yerinden dolayı bildirim geliyor o kadar. Hangi mesajlaşma uygulamasını kullanıyorsunuz? En çok WhatsApp'ı kullanıyorum. Peki başka bir uygulamaya geçmeyi düşünüyor musunuz? Vallahi düşünüyorum. Hangi, hangi uygulama olur bu sizin için? Vallahi şu anda herhalde genelde Instagram'la şey yapıyorum. Ondan sonra başka da kullanacağım şey yeni bir tane daha şey uygulama çıkmış herhalde. Onu Telegram. Evet. Onu indirmeyi düşünüyorum. Hangi mesajlaşma uygulamasını kullanıyorsunuz? WhatsApp'tan. Peki silmeyi düşünüyor musunuz? Başka bir uygulamaya geçmeyi düşünüyor musunuz? Yok yani çok uygun bir programdır yani. Çok rahatlı yani uygundur yani o kadar. Merhaba. Hangi mesajlaşma uygulamasını kullanıyorsun acaba? Hangi mesajlaşma uygulamasını kullanmayı düşünüyorsunuz? Bir WhatsApp kullanıyorduk da bugünden sonra herhalde ya BIP ya Telegram. Hangi mesajlaşma uygulamasını kullanıyorsunuz? WhatsApp'la sadece görüntülü arıyorum. Mesaj yazmasını bilmiyorum. Mesaj yazmıyorsunuz yani sesli, görüntülü konuşma. Sesli, görüntülü arıyorum. Hangi mesajlaşma uygulamasını kullanıyorsun? WhatsApp. Peki başka bir uygulamaya geçmeyi düşünüyor musun? Ya Telegram kullanıyorum ama yani çoğunlukla artık mesajlaşmayı kullanmıyorum. Şu an haberleşme olarak aramayı tercih ediyorum. Hangi mesajlaşma uygulamasını kullanıyorsunuz? WhatsApp. Siz WhatsApp. Peki başka bir uygulamaya geçmeyi düşünüyor musunuz? Yok zaten e, Markus Grebeck açıklama yaptı. Değiştirecekmiş herhalde sayıyı. Öyle söyle bir. Yani şu anlık ben de çok bir şey düşünmüyorum.